Burada hocam Nuh Gönültaş'ın bir yazısı var. Ee, bir iki gün önce Erbakan hocamızla ilgili bir yazı yazmış. Üslubu saygıya uygun değil hocam. Erbakan'la ilgili yazısında e, şöyle diyor. Koyunlar kendi sürüsünde kaldığı müddetçe güvendeler. Sürüden ayrılan koyunları e, doğal olarak kurt kapıyor. Bir siyasi parti yönetiminde, bir cemaatin hizmetinde böyle bir yönetim anlayışı gerilerde kalalı çok oluyor. Ama Necmettin Erbakan hiç değişmedi. Elbette bu saatten sonra da asla değişmeyecek. Değişmesi de beklenmiyor. Fakat partilerde bir tuhaf, en az iki kişinin kolundan tutarak ancak yürütebildiği Necmettin Erbakan için hala Mücahit Erbakan diye bağırıyor, slogan atıyorlar demiş. Eğer orada bir yabancı olsa, eğer Mücahit buysa bu partinin bu halde olması normaldir diye düşünecektir diye bitirmiş.
Gönül taşın taş gibi gönlü olmuş demek.
Evet.
Taş gibi gönülle bakarsa olmaz. Gönül taş gönlünü güzelleştirecek.
Evet. Evet.
Değil mi? Sevgi gözüyle bakacak, gerçek gözüyle bakacak. O zaman ben ona şunu tavsiye ediyorum. Saadet Partisi'ni bir seyretsin. Şahlanışını bir seyretsin.
Evet. İnşallah.
Mehter'in o Ceddin Deden <laughs> musikisi, o marşın o güzelliği o kulaklarına dolduğunda o heyecanı yaşayacaktır. Ne demek istediğimi anlayacaktır.
İnşallah. Nuh Gönültaş'ın Saadet Partisi ile ilgili yazısı hocam. Ee, ve Necmettin Erbakan'la ilgili. Necmettin Erbakan hiç değişmedi diyor. Koy, e, Mücahit Erbakan diye bağırıyorlar, slogan atıyorlar. Eğer orada bir yabancı olsa, eğer Mücahit buysa bu partinin bu halde olması normaldir diye düşünecektir diye bitirmiş yazıyı hocam.
Şimdi Erbakan hocamın üstüne bu kadar yüklenmeleri Erbakan hocamın ne kadar büyük olduğunu gösterir. Ne kadar değerli olduğunu gösterir.
İnşallah hocam. Evet.
İki kişinin kolunda geliyor diyor, değil mi?
Evet.
Ee, sahabeler Allah yolunda mücadele ederken kolları kopuyordu.
Evet.
Ağır yara alıyorlardı. İki kişinin kolunda getiriyorlardı o gazileri.
Maşallah hocam, evet. Evet.
Ama iflahını kesiyordu küfrün.
Maşallah hocam, evet.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Erbakan hocam da gazi hükmündedir.
Evet.
Allah yolunda bu hale geldi.
İnşallah hocam.
Anlaşıldı mı? İki kişinin kolunda o çok büyük bir şereftir.
Evet. Maşallah hocam.
Hazreti Ali de on yedi yerinden yaralandı. O da iki kişinin kolundaydı.
Evet, evet Allah hocam, maşallah.
Anlaşıldı mı? Yiğitlik alametidir.
İnşallah.
Ama iflahlarını kesiyordu Hazreti Ali.
Evet, evet.
Değil mi? Erbakan hocam da Hazreti Ali gibi iflahlarını kesecek.
İnşallah.
Küfrün inşallah.
İnşallah hocam.
Gönüller çok rahat olsun İnşallah.
İnşallah hocam.
Aynı şekilde M H P de kükreyecektir. Büyük Birlik Partisi de kükreyecektir. AK Parti de inşallah başarılı olur. Daha faydalı hareketleri, daha faydalı girişimleri olur inşallah. Millet selamete ve güzelliğe doğru gidiyor. Hayra doğru gidiyor. Boş yere çırpınmasınlar.
Evet hocam, inşallah.
İnşallah.